Evet arkadaşlar, bugün kırıcıyla odun kırma işlemi yapacağız. Küçük makinemizde ağacı öncelikle ayarlıyoruz kırılacak şekilde. Evet, kırma işlemimiz başladı. Ağacımızın alt kısmı dengesiz olduğundan dönüyor. Ama sıkıntı yok. Dönse bile kırılacak. Önceden kesmiştik bunları kısa şekilde. Evet, böyle uzun olanları kalifere giresilik şekilde boylarını kısaltma işlemi yapıyoruz. Bazı odunlar uzun kalmıştı. Evet, burada kestiğimiz, kırdığımız odunları yolun kenarına yaklaştırıyoruz. Diğer aracımızda da odunu yükleyeceğiz. Evin altına götüreceğiz. Evet, burada odununu biraz incelemiştik baltayla. Evet, burada da evin altında aracımız odunu boşaltıyor. Boşalttıktan sonra tekrar yüklemeye gelecek. İnsan gücünü azaltıyoruz. Teknolojiyi kullanmaya çalışıyoruz. Evet, bunlar da son kalan odunlarımız. Büyük makinenin önüne koyuyoruz. Kırma yerimize. Odunumuzun üstüne de kar yağmış. Evet, böyle koyuyoruz. Bunlar geçen seneki odunumuzdan kalan odunlar. Geçen sene rüzgar kırmıştı bu ağacı. Bize kamyonla yükleyip evimize kışlık yakacak olsun diye getirdik. Seneye de artık tekrar ormandan ağaç kırılırsa tekrardan odunumuzu yapacağız. Böyle bu odun sürekli düşüyor. Yani yine bir düşme çabasında düştü.
Düşse de sıkıntı yok. Kıracağız yani. Evet, burada aracımızı tekrar kırmış olduğumuz odunları yükledik. Bu sürekli düşen ağacımız. Evet, tekrar bir düşme çabasında düştü. Evet, diğerlerinde sıkıntı yok. Ağacın içi geçmiş olduğundan yarması kolay. Biraz kısa olduğundan uğraştırıyor makineyi. Ama olsun. Evet, böyle kırıyoruz. Ondan sonra baltayla inceleme işlemi yapacağız. Elimizden geldiği kadar odunlarımızı inceltmeye çalışıyoruz. Yoksa baltayla kendimiz inceltmek zorundayız. Evet. Sona yaklaştık. Bitti.